Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu videomda e, kalan iplerimle, küçük küçük kalan iplerimle tespih çalışması yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde rengarenk tespih e, örüyorum arkadaşlar. Eski de kopmuş tespihimin boncuklarını bu şekilde değerlendiriyorum. Hem iplerimi değerlendiriyorum, hem de e, tespihimi değerlendiriyorum. Hem de elimde şıkır şıkır rengarenk bir tespih elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi hepimize kolay gelsin diyelim. Tespihimizin e, örmeye başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi beyaz ipimle sihirli halkamı oluşturuyorum. Sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkamızın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. altı tane doldurdum sihirli halkamı, kapattım. İkinci sıraya geçtim. İkinci sıramızda altı ilmeğimin altısını çift örüyorum. Sıra sonunda on iki ilmeğimiz olacak. on iki ilmeğimizi bir sıra düz örelim. Evet, üçüncü sıramı da on iki ilmek olarak ördüm. Dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sırama geçmeden önce e, boncuğumu alıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum içine. Yerleştirdikten sonra azaltma yapıyorum. İlmek atlayarak, bir tane ilmek atlayarak azaltma yapıyorum. Şu şekilde azaltmalarımı, evet, iki, üç, dört, evet, bir tane daha azaltma yapıyoruz. Şurada boşluk bırakıyoruz. Küçücük bir boşluk kalıyor. Burada iğnemizi geçireceğiz. İpimizi iğne ile geçireceğiz. Evet, ilmek kaydırma yaparak zincir çekerek bitiriyoruz. Bu kadar basit. Bu şekilde ipimi de içine çekiyorum, saklıyorum.
Evet. Evet, böyle rengarenk tamamını tespihimizin tamam sayısı sayısı doğrultusundan tamamını örelim. Eğer kaç tane ise. Bakın boncuklarımı bu şekilde tek tek dizdim. İpimin ölçüsünü. Eğer ki sizde e, tespih ipi bulabilirseniz tespih ipi daha sağlam olur. E, şu an elimde olmadığı için ben normal Alize'nin Alize Koton ipleriyle e, ipimi hazırladım. Şu şekilde ipimi gezdiriyorum. Ölçüsünü bu şekilde aldım arkadaşlar. Şu şekilde ipimi tam ölçüsüne göre düğüm olmasın diye ortalarda bu şekilde ölçüsünü alarak biraz daha fazla kestim. Boncuğu takarken e, sihirli halkadan diğer bitiriş yerinden çıkartalım. Şöyle rahat rahat e, kaysın diye tespihimiz sıkıntı olmasın diye bu şekilde bu şekilde renklerin uyumuna göre dizelim arkadaşlar. Evet, şu ortadaki simgeyi de şöyle bölüm üç bölüm oluyor tespihimiz. bir, iki, üç, üç bölüm. Ortadaki simgesini de örmedim arkadaşlar. Bu simgeyi e, şu şekilde iğneyle ortala, ortasına ekleyeceğim. Simgesini tekrar takacağım. Bu şekilde e, boncuklarımızı tek tek renk uyumuna göre dizelim. Evet, şu uç kısmına da burasını şeffaf bir düğme taktım. Şu şekilde boncuk, pardon, şeffaf bir boncuk taktım. E, düğüm attım. Düğüm attıktan sonra ipimi iğne ile tekrardan içine saklıyorum. Şu şekilde. Diğer ipimi de aynı şekilde aldım. İki taraflı. Burada tekrar düğüm atarak ucunu makasla keseceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Tespihimizi de bu şekilde bitirdik. Şu şekilde bir deneme yapalım. Evet, harika, çok güzel, muhteşem. Evet, ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu videomu da buradan bitiriyorum. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.